Evet, merhaba arkadaşlar, ben Kürşat Kardos Macera Peşinde'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir korku oyunu Jeff the Killer oynayacağız. Biraz sıçacağız. Bir dakika, mesaj geldi, ona cevap verip. Tamam. Haydi bismillah, bu ne? İki boyutlu bir oyun. Ananı avradın. Oy, yok bir şey, yok bir şey. Abi sesi çok yüksek. Kız sesi. Şu şekilde saklanabiliyoruz. AD ile çıkıyoruz. Z ile koşuyoruz. Hemen basalım arkadaşlar. Oğlum çok oyun korkunç ya. Yoruldu. Yorulmamış daha, pardon. Abi. Üst. Ya çok korkunç. O ne lan? Ya bu YouTuber'lar arasında cidden herkes çok korkuyor. V'ye bassak işeyebiliyoruz mu acaba? Oh yeah. Yeah. Dur geri dön. Tamam. Koş. Dur. Burada bir şey var. Girebilir misin arkadaşım? Allah Allah. Burada bir yerde kağıt yok muydu ya? E beni! Geldi! Aa! E benim amı. Çık çık. Ha ha, ta aşağı indi. Geri çık. Hay. İşte böyle de bir korkunç oyun kendisi. Fazla şey yapmamak lazımmış. Ne denir ona? Bağırma. Ebesini siktiğim, bağırma. Bu arada Slenderman'ın burada posteri var. Bu Jeff the Killer'ın bu gavat. Ne oluyor? Öldürüyorlar mı? Bir sik yapıyorlar bunu. Çeneyi meneyi, ağzı yüzü sikiyorlar, atıyorlar bir şeye. O yüzden garip. Bu sefer hiç o odaya girmeyeceğim. Ben direkt aşağı. Dur hatta inelim lan. Şey girelim hatta içeri hemen. Koş. Koş. Al. Al. Al ve koş. Al ve koş. Al ve koş. Koş ulan koş. Koş. Şuraya girsek. Kırsak şu siki. Ya yapma. Dışarıda mıyız? Ah çıktı. Çıktı orospu çocuğu. Çıktı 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 çıktı. Koş. Ananı Aa! Aa! Orospu çocuğu gene geldi. Nasıl kaçayım ben o ipneden ya? Aa çok korktum, evet. Sesi bu arada <laughs> yarıya düşürdüm korkmamak için. Abi.
Ananı? Ya oğlum şu sesten hep korkuyorum. Yok abi ben saklanmayayım. Almayayım ben kardeş ya. Bir şey daha denemek istiyorum. Şu odaya bir girer misin kanki? Al şunu. Slenderman mantığıyla yapılmış ama iki boyutlu bir oyun. Koş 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 Rocky koş. Şunun içine girsek. Hop. Siktim daha demin. Bekleyelim bakalım gelecek mi ne? Evet. Görmeden çık. Görmeden çık. Görmeden çık. Yeah! Görmedi orospu çocuğu. Orada mı ama? Kapı sesi gelmedi, tekrar çıkmadı. Çıktın mı? Dur, çıktı mı? Şimdi aa, çıkmamış piç. Dur dur dur. Çok korkuyorum şu an. Mesaj atma bana. Çık. Ananı. Aa, orospu çocuğu indi. Aaaa! Ya ebeni sikeyim ya. Evet, oynanacak oyun değilmiş arkadaşlar. Önermem, tavsiye etmem ama isterseniz aşağıya koyabilirim. <clears throat> Sesim mesim kalmadı ya, hep korktum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin, abone olun, yorum atın. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar.